Arkadaşlar merhabalar. Blender temel derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videolarımızda görmüş olduğunuz gibi temel dersleri biraz bahsetmiştik. Kullanıcı ayarları nasıl yapılır? Obje büyütme, küçültme, taşıma ve döndürme işlemleri nasıl yapılır? Bunlara cevap vermeye çalışmıştık. Peki bugün ne yapıyoruz? Artık sizlerle birlikte modellemeye geçiyoruz. Temel bilgilere biraz daha ilerisine geçelim artık, değil mi? Şimdi peki ne yapacağız? Şöyle elimde bir tane dolap modeli var. Bilgisayar masası desek daha doğru olur. Ölçülü bir şekilde. Bunu sizlerle birlikte ölçülü bir şekilde nasıl yapabiliriz? Buna değineceğiz. Şimdi başlayalım istiyorsanız. Hemen Blender'a geçiyorum. Şuradan sahne ayarlarımı yapıyorum. Şuradan ben bir screen case'imi açayım ki bastığım tuşlar sol alt köşede gözüksün. Onun dışında bir de şuradan Cavity Bold aktif ederek sahnemdeki detayların, obje detaylarının daha da çok belli olmasını istiyorum. Bunları yaptıktan sonra B ile border tuşu ile hepsini seçiyorum. Sahnemde ne varsa siliyorum. Şimdi seçim modlarında B ile yani border modumuz var. Bir de C ile circles dediğimiz yuvarlak bir şekilde seçim yapabildiğimiz bir seçim modu var. Bunlardan herhangi birini seçip silebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi sahnemizi hemen ufaktan bir pencere açalım şuradan. Nasıl açıldığını anlatmıştım. Şu kenar noktalardan tutarak sürüklersek pencere açılıyordu. Buradan Editor Type kısmından Image Editor, yani resim yükleyebildiğimiz bir editör açıyorum. Ve Open kısmından hemen klasörüme giderek referans resmimi seçiyorum. Ya fotoğraf desek daha doğru olur. Bu burada dursun şimdi. Peki nasıl modelleyeceğiz şimdi? Sahnemize bir tane mesh bölümünden Shift A ile bir tane plane ekleyeceğim. Şimdi şu kısımda bir tane kürsör var. Buna 3D kürsör diyoruz. Bu mouse'umun sol butonu ile tıkladığımızda aktif yeri değişiyor. Sağa sola gidiyor. Bizim burada işimize yarayacak 3 tane temel kısım var. Shift S'ye bastığımız zaman bunu seçersek görmüş olduğunuz gibi cursor to world origin diyor. Yani merkeze gidiyor. Bu X ve Y ve Z'nin tam kesiştiği sıfır noktasına gidiyor. Başka cursor to select. Mesela şimdi şöyle bir tane obje seçtim. Cursor bunun şöyle yapalım. Nasıl yapsak bunu? Şöyle yapalım. Seçili obje buradayken benim cursörüm de burada. Seçili obje burada. Shift S diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunu seçersem seçmiş olduğum objenin merkezi nereyse cursor hemen oraya kendini atıyor. Başka ne var? Cursor'de selection cursor var. Şimdi bizim genelde kullandığımız temel şu 3 tanesi, gerisi şu anda pek bir işimize yaramıyor. Onları bir kenara atın şimdi. Bunu yaptık diyelim. Peki şimdi ne yapacağız? Şu küpü siliyorum. Cursor tekrar merkeze yolladık. Sahneme Shift A Mesh bölümünden obje ekleyeceğim. Şimdi Shift A menüsü nedir? Biraz ondan değinelim. Bizim genel sahneye eklediğimiz bütün elemanları, yani objeleri falan, gerekli materyalleri hep buradan erişiyoruz.
Materyal dediğimde materyal ekleme aklınıza gelmesin. Yani obje anlamında materyal. Yani obje kısımlarını buradan ekliyoruz. İşte mesh bölümünden bizim genel ekleyebildiğimiz objelerimiz var. Şu Archimesh kısmı sizde aktif olmayacaktır. Ben bunu add-on kısmından aktif ettim. O da aklınızda bulunsun. Bunu sizde yoktur. Dediğim gibi bunu es geçin. Burada bizim gördüğümüz şu kısım bizim ana objelerimizin olduğu kısım. Curves var. Bu kısımdan çoğuna değinmeyeceğim. Şimdilik sadece mesh ve buradan ne anlatabiliriz hızlıca. Light kısmı var. Diğerlerini çok değinmeyeceğim çünkü temel ders olduğu için ilerleyen kısımlarda bunlar işimize yaradıkça değineceğim. Light kısmından ise sahnemize ışık türleri ekleyebiliyoruz. Point, Sun, Spot, Area gibi ve sahnemize şuradan da kamera ekleyebiliyoruz. Yani bizim şu anda ilk temelde ihtiyacımız olan kısımlar bunlar. Şimdi sahneye biraz yakınlaşıyorum. Shift A menüsünden bir plane ekledim. Şimdi plane ekledim. Bunu Tab ile edit moda girdiğim zaman veya şu üst kısımdan edit moda girdiğim zaman bunun kenarlarında ölçü birimini ben yazmasını istiyorum. Ve daha detaylı bir şekilde görebileyim. En azından ne ölçüde yaptığımı görebileyim. Bunu göstermek için şuradan Overlay, Viewport Overlay kısmına geldiğim zaman biraz aşağı geliyorum. Buradan Measurement kısmı var. Buradan Edge Length kısmını aktif ettiğim zaman görmüş olduğunuz gibi edge'lerimin yanında ölçülerin yazdığını görebiliyorsunuz. Bu ölçüler sizde şimdilik siyah gözükecektir. Onu nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Şimdi edge nedir, vertex nedir, face nedir? Onlara değinelim. Şimdi şuradan face moduna giriyorum. Bu objemin face'i bu ve vertex'e girdiğim zaman ise objemin vertex'te şu 4 tane kenarda nokta görüyorsunuz. Yakınlaşayım şöyle biraz. Ufak siyah noktalar gözüküyor. Bakın şöyle Ctrl B ile şöyle yapayım. Şu bakın seçtiğim kısımda şu kısımda görmüş olduğunuz küçük bir tane nokta var. Bunlar vertex deniyor. Bütün modeller Blender'da vertexlerin oluşumuyla, birbirinin oluşumuyla meydana geliyor. Ve edge kısmı var. Edge de objemizin kenarlarında şöyle göstereyim. Kenardaki çizgileri anlamına geliyor. Z ile wireframe'den çıkıyorum ve face kısmı var. Objemizin yüzeyi. Edge'lerin ve vertexlerin birleşmesiyle oluşan kapalı alana face diyoruz biz. Bu arada şu alt kısımdan da bunları takip edebilirsiniz. Mesela şu anda edit modda olduğum için seçili obje hangisi? Plane diyor. İsmini zaten buradan görebiliyorsunuz. Plane'in diyor 4 tane vertex'i var ve sen bu 4 vertex'in hepsini seçiyorsun diyor. Yani seçili anlamına geliyor. Şurada 4 bölü 4 yazıyor. Bu ne anlama geliyor? Şu en sondaki kaç tane oldu ve yanındaki de kaç tane olanın, yani 4 tane var diyor. 4 tane sen hepsini seçmişsin demek anlamına geliyor. Edge kısmına geldiğim zaman diyor ki senin 4 tane edge var. 4 edge'in hepsini seçmişsin anlamına geliyor. Face kısmı var. Zaten objemin sadece tek bir face'ini seçtiğim için otomatikman objemin vertex ve edge'leri de seçmiş anlamına geliyor. Ve bir tane objem var diyor ve sen bu objeyi de seçmişsin anlamına geliyor görmüş olduğunuz gibi. Ve memory kısmı var. Bu da kullanılan RAM miktarı.
Hemen yana geldiğim zaman VRAM var. Bu da ne anlama geliyor? Bu da ekran kartının kullanımı, ne kadar kullandığını görebiliyorsunuz. Şu anda 0.800 MB civarında kullanıyor diyebilirim. Hemen yanına geldiğim zaman Blender'ın sürümü yazıyor. Bunları istiyorsanız kapatabiliyorsunuz. Peki nasıl? Bu menüdeyken sağ klik yapıp buradan görmüş olduğunuz gibi status barları isterseniz şöyle kapatabiliyorsunuz. Şöyle tek tek kapatabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ben genelde bunu aktif tutuyorum ki göreyim sistem kullanımı ne halde, buradan da görebileyim diye bunları genelde aktif tutuyorum. Evet, Edge, Vertex bunlar nedir? Bunlardan bahsettik. Şimdi şu ölçü birimini nasıl beyaz yapıyoruz onu bir söyleyeyim hemen. Edit Preference kısmına geliyorum. Buradan nereye geleceğim? Tema kısmına geliyorum. Buradan 3D Viewport'a geliyorum. Biraz şöyle aşağı geliyorum. Neredeydi bu? Şu arada bir yerde olması lazım. Bakalım bakalım nerede? Biraz aşağı daha geliyorum. Şurada Edge Length Text bölüm var. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben genelde beyaz tonlarda kullanmayı tercih ediyorum. Ve Save diyerek bunu kalıcı hale getirdim. Peki şimdi başlayalım. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi burada temel modellemede birkaç tane farklı yol var. Ben size hepsini göstereceğim. Yani modellemeden ziyade farklı tek tek obje halinde modellemek var. Bunları tek bir obje içinde modellemek var. Ben bunları sizlere hızlıca göstereceğim şimdi. Şimdi başlayalım. 2 metre civarında 2'ye 2 bir objemiz var. Şimdi ben genelde şöyle yaparım bunu. Şuradaki bütün vertexleri seçip Shift tuşuna basıp bir tane vertex'i seçim dışı bırakırım ve diğerlerini silerim. Bir tane vertex bıraktım mı? Bu tarz basit modellerde yapıyorum ben bunu. Bir tane vertex üstünden giderek diğer kısımları modellerim. Şimdi şuradan da move komutumu seçeyim ki verteximin nerede olduğunu rahat bir şekilde görebileyim. Şimdi masamızın üst kısmının uzunluğu ne kadarmış? 120 santime 76'ymış. Shift Space ile şunu biraz büyütüyorum. 120 santime 76 santim. Hemen yapalım. Extrude yaptım. Klavyeden E tuşuna basarak objemizlere extrude verebiliyoruz. Ve Y'ye basıyorum. Şimdi biz başladık ama biz bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Objemi ben nasıl modelleyeceğim? Santimetre mi, metre mi? Bak bundan bahsetmedim. Şimdi ESC'ye basıyorum. Burada bir tane extrude etmiş olduğum vertex var. X'e basarak onu siliyorum ve bir tane vertex'im var hala. Şimdi bahsedelim. Blender'ın default ayarlarında 2.80'den önce, bunu bilgi amacına söylüyorum. 2.80'den önceki versiyonlarında metre, default ayarlarda metre özelliği gelmiyordu. Kendi birimi vardı bir tane 2-3 diye, neyse. Öyle bir modelleme mantığıyla geliyordu ama 2.80 ve üstü sürümlerde artık Blender default ayarlarda modellemede metre özelliğiyle karşımıza geliyor. Peki bunu nasıl değiştireceğiz? Mesela burada santim üstüyle göstermiş. Biz istersek tabi burada santim veya metre üstünden giderek santimetre de modelleyebiliyoruz. Mesela 120 santim yazmak yerine burada direkt ne yazabilirim? 1.2 yazarsam yani 120 santim anlamına geliyor metre cinsinden.
Şuradan Scene Properties bölümüne geldiği zaman Units kısmına geliyor. Şöyle alta geldiği zaman length, yani uzunluk kısmından santimetreyi seçersem artık ben modelimi santimetre cinsinden modelliyorum anlamına geliyor. Devam edelim. Ölçüyü de ayarladık. Şuradan da Cavity Bold aktif etmişim. Tamam. Detaylar daha da gözüksün diye. T ile şu menüyü de kapatalım. Bir işimiz yok onda. Extrude yaptım. Y yapıyorum. Yani Y ekseninde 120 yazıyorum direkt. Başka hiçbir şey yapmıyorum ve enterladım. Şimdi bütün vertexlerimi seçiyorum. Zaten iki tane vertex var. Bununla ve shift'e basarak bunu seçiyorum veya A tuş seçebilirim. 76 santim bir genişliği varmış. Extrude X yapıyorum. 76 yazdım ve enterladım. Evet, şimdi bütün yüzeyi seçiyorum. Extrude yaptım. Bir kalınlık vermem gerekiyor. Kaç yapabilirim? 2.5 civarında yapalım. Bunu yukarı doğru çıksın dedim. Eksi yaptım ve yukarı doğru bir extrude verdim. 2.5 santim kalınlığında da bir tablamız oldu. Yani şu üst kısım oldu. Şimdi bunu yaptık. Edit moda giriyorum. Ben burada göstereceğim yöntemle yüzey kat sayısını minimum tutmaya çalışacağım bir modelleme mantığı yapmaya çalışıyorum şimdi. Edge Select moduna girdim. Extrude yapacağım şuradaki edge'i ama bunu yapmadan önce Shift Double'a ben bunu bir kopyalıyorum. Şimdi ben bunu kopyaladım ve olduğu yere bırakıyorum. 75 santim aşağı doğru bir uzunluğu varmış. Extrude yaptım. Z diyorum. 75 yaptım ama yukarı gitti. Eğer klavyeden eksi tuşuna basarsam aşağı doğru gidecek ve enterladım. Şimdi Face Select modunda buna geçiyorum ve seçtim bunu ve içe doğru 2,5 santim bir extrude vereceğim. Extrude yaptım. 2.5 yazıyorum ve enterladım. Görmüş olduğunuz gibi bu kısmı da yaptık. Ctrl L diyor. Ctrl L nedir? Siz herhangi bir objeden bir parçasını seçtiyseniz vertex olur, face olur, edge olur. Ctrl L'ye bastığınız zaman objenin seçmiş olduğunuz vertex'in ve objeye bağlı bütün objelerin hepsini seçebiliyorsunuz. Eğer Ctrl I derseniz o seçmiş olduğunuz objenin tersindeki objelerin hepsini seçiyorsunuz ve seçtiğiniz bir önceki objeyi seçim dışı bırakıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim ek bilgi olarak. Eğer Ctrl I dersem tam tersi objeyi seçiyor. Bu da güzel bir özellik. Şimdi gelelim Snap Element'le bunu karşıya snaplemeye. Şimdi burada taşıma işlemlerinde şöyle ben bazı derslerde yapıyorum. Hızlı bir şekilde sağ sol objeyi snap ile yapıştırırken bazı arkadaşlar diyor bunu nasıl yapabiliriz veya bunu nasıl kendimizi geliştirebiliriz veya bunu nasıl yapabiliyoruz? Yani ben bazı derslerde hızlı anlattığım için, YouTube videosu olduğu için bazı kısımları hızlı geçmem gerekiyor. O yüzden atlayabiliyorum anlatmayı. Bu biraz pratik olan bir şey arkadaşlar. Zamanla sizde de olacak. Şimdi bunun ne olduğunu anlatmıştım ilk videolarda. Buradan vertex seçiyorum. Ben genelde çalışmalarda, yani tabii çalışmadan çalışmaya değişiyor ama genelde %90 bütün çalışmalarımda vertex üstünden giderek yapıyorum.
Vertex seçtim ve bu rotation ve scale işlemlerinde de bu snap işlemini kullanabileyim dedim. Şimdi Shift Double'la bu objeyi kopyalıyorum ve olduğu yere bıraktım. Mouse'um tam şöyle şu vertex'in yanındayken G, Z yapıyorum ve kontrol tuşuna bastığım zaman buraya direkt ışınlanıyor ve yani taşıyabiliyorum ve olduğu yere bıraktım. Evet, var mı bir sıkıntı? Hiçbir sıkıntımız yok. Şöyle yapalım. Şu kısmı seçiyorum. Şu kısmı ve şu kısmı ve şu kısmı baktığım zaman ne oldu? Şöyle yapalım bir de. 76 santim. Bakalım doğru. 2,5 santimde bir kalınlık verdik. Ve 75 santimde aşağı doğru bir yükseklik verdik. Aslında burada bir yanlışımız var. Biz bunu 75 santimi aslında şöyle yapacaktık. Bu 75 santimi tam, bunu tam boy değil de şunu da hesap ederek yapacaktık. Bunu 2,5 şöyle yapabiliriz aslında. Şu alt kısımları komple seçiyorum bakın. Nasıl yapıyorum? Tekrar gösteriyorum. Z'ye bastım. Wireframe moda giriyorum. B tuşu ile Edge Select modunda şu alt kısmı seçiyorum. Şimdi biz 75 santim yaptık ama biz sadece şu kısmın uzunluğunu yaptık. Biz burada bakın ne diyor? Masanın üst kısmından itibaren 75 santim diyor. Mesela benim aklımdan bir an çıkmış. GZ yapıyorum. Yani Z ekseninde 2.5 santim yukarı taşıdığım zaman 72,5 burası geliyor ve 2,5 da burası geliyor. Ve 75 santim yapıyorum. Şimdi bunu yaptık. Yani toplam uzunluğu 75 santim oldu. Burada neyimiz var? Arka alanda bir tane bir kapak tarzında bir şeyimiz var. Onu yapalım. Şimdi seçiyorum. Shift Double'la buradaki edge'i seçtim. Extrude yapıyorum bunu. Boydan boya şöyle gidiyor. G, Z yaptım ve şunu şöyle kapatıyorum. Bunu seçtim en alttaki edge'ini ve bunu yukarı doğru taşıyacağım. Kaç santim taşıyabilirim? Şöyle bir 50 santim taşırsam veya 40 santim şöyle yukarı taşıyor. Tamam, gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Ctrl L ile bunu seçiyorum. Şöyle üstten görünüme geçiyorum. Z ile wireframe moda geçiyorum. Bunu şöyle kaç santim taşırsam şöyle bir 20 değil de bir 15 santim taşıyorum ve extrude 2.5 ve içe doğru eksiye basarak içe doğru bir kalınlık verdim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaki tahta kısmında şöyle baktığımız zaman hemen hemen aynısını yaptık diyebiliriz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi masamızı birinci yoldan modelledik. Şimdi peki başka nasıl modelleyebiliriz? Bakın size burada bu ders serisinde farklı farklı yolları göstereceğim demiştim değil mi? Şimdi şu objemi kenara çekiyorum. Birinci yol buydu. İkinci yola gelelim. Şöyle geldim. Karşıdan bakıyorum. Bir plane ekledim ve bunu Y eksene 90 derece döndürdüm. Şimdi edit moda giriyorum. Şöyle wireframe moda girdim. Vertex select moduna girdim. Şuradaki vertex seçim dışı bırakıyorum ve sildim. Şimdi burada ne demiş? 75 santim uzunluk var demiş. Seçtim. Extrude Z dedim.
75 santim yazdım mı? Yazdım. Şimdi burada ne yapıyorum bir de? Extrude Y yaptım. 120 santim uzunluğu varmış. Tamam dedim. Extrude Z kaç santim? 75 santim eksi yönde aşağı çektim. Şimdi bunları seçiyorum ve F ile kapattım. Burada bir tane görmüş olduğum gibi bir çerçeve oluşturdum. F tuşuna vertexleri birleştirebiliyoruz. Bütün yüzeyleri seçip de vertexlerin F dersem bu sefer bir face oluşturuyorum. Şimdi obje moda döndüm. W tuşuna basıyorum. Set origin'den objemin geometrisini ayarlıyor. Ve objemin geometrisini tam merkezine aldım. Ctrl A'ya basıyorum. Rotation and Scale dedim. Yani yaptığım işlemleri Blender'a tanımladım. Bunun mantığını ilk videolarda söylemiştim. Yani temel ders videolarında. Şimdi Edit moda girdim. Kalınlığı ne kadar yapmıştı? 2,5 santim. I tuşuna basıyorum. Yani insert atıyorum. 2.5 yaptım ve enterladım. Bunu yaptık mı? Yaptık. Gayet iyi. Şimdi X'e bastım ve face dedim, sildim. Buradan face select moduna giriyorum. Burayı seçtim ve burayı da siliyorum. Bakın burada ne yaptım? Bir çerçeve oluşturdum. Ve 1 ile vertex moduna giriyorum. Şurayı ve şurayı seçtim. Şimdi şöyle yapacağım. G, Z dedim ve kontrol tuşuna basarak bunları aşağıya hizaladım. Bakıyorum şöyle yandan veya karşıdan. Edge Selection modundan şuraları seçiyorum. Wireframe'de daha net görebilirim. Burada ne yaptım ben? 75'e 75 ve 120 santim büyüklüğünde bir tane çerçeve oluşturdum. Yani bu ne yapmış oldum? Şu önden bakmış olduğunuz kısmı oluşturmuş oldum. Şimdi bütün yüzeylerini seçiyorum. Extrude yaptım. X ekseninde kaçtı? 76 ve enterladım. Bakın bu da bir başka yol. Görmüş olduğunuz gibi tek parça halinde farklı bir şekilde modelledim. Yine aynı şekilde şöyle bir tane arkada masamızın şeyi vardı. Görmüş olduğunuz kapağı var. Shift W'la bunu kopyalıyorum. G, X dedim. Bir 15 santim taşıdım. Ve Extrude Z yapıyorum. Kaç yapsak bunu acaba? 20 değil de şöyle bir 40 santim yapalım. Bunu bakalım kaç santim yapmıştık. Onu hiç hatırlamıyorum ama Extrude Z yapıyorum ve 30 santim yapalım neyse. 30 santim yaptım. Ctrl L diyorum. Extrude 2.5 yaptım ve enterladım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. İkinci yoldan da masamızı modelledik ve bunu da geometrisini ayarlayalım. Şunu da ayarlayalım. Şimdi G Shift Z diyerek bunu da taşıyorum. Şöyle yanına koydum. Biraz yukarı taşıyalım. Şöyle şöyle tam dibine hizalıyorum. Şöyle çektim ve şöyle çekiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi masamızı birden farklı yolla modelledik. Şimdi bir başka yola gideceğiz. Şimdi yine aynı şekilde bir plane ekliyorum. Aynı şekilde bir tane vertex bırakarak diğerlerinin hepsini siliyorum. Şunu G Shift Z diyerek yani Z ekseni hariç taşladım şöyle kenara. Extrude Y yapıyorum. 120 santim verdim buna. Bütün vertexleri seçiyorum. Extrude yapıyorum. X ekseninde de 76 santim çektim ve enterladım.
Kalınlığı kaç yapmıştık? 2.5. GZ yapıyorum. Daha demin extrude yaptım, yanlıştan iptal ettiğim için bu sefer GZ olarak yapıyorum. 2.5 yaptım ve enterladım. Kalınlığını ayarladık mı? Ayarladık. Şimdi bakın burada farklı bir yol izleyeceğiz. Burada objemizi tek parça halinde yapacağız. Burada bir adet kontrol R ile bir adet loop cut atıp en dibe kadar çekiyorum ve bıraktım. G, Y yapıyorum. 2.5 yaptım ama eksi yönde, yani içeri taşıdım. Bir adet de kontrol R ile loop cut'ı buraya atıyorum. G, Y dedim. 2.5 dedim. Ve Face Select moduna geçiyorum. Seçtim ve seçtim ve kaçtı? 75 santim değil mi? Kaç yapmıştık? 72,5 mu yapmıştık şeyle birlikte? Şuna bir bakmak istiyorum. Yanlışımız olmasın. 72,5 yapmışız. Aynı. Extrude 72.5 ama eksi yönde. Enter'ladım. 72 yaptık. 2,5 da burası, yani toplamda 75 santim oldu. Şimdi bunu yaptık. Peki ne yapacağız? Şu arka kısmı yapacağız şimdi. Ctrl V ile bir loop cut üst kısmı atıyorum ve bunu çektim kenara. Bunu şöyle kaç santim taşıyalım? 15 santim taşıdım. Bir adet loop cut daha atıyorum. Bunu da şöyle 2.5 civarında taşıdım. Şöyle bir loop cut buradan atıyorum ve bunu şöyle 30 santim aşağı taşıdım. Ctrl V ile bir loop cut atıp en üstte taşıyorum. G, Z diyerek bunu da 30 santim ama eksi yönde taşıdım. Ve karşılıklı face'ler oluştu. Şöyle tıklıyorum. Şurayı ve şurayı shift tuşuna basarak seçiyorum. Ctrl E'ye tıklıyorum ve burada Bridge Edge Loop var. Tıkladığım zaman bu şekilde de oluşuyor. Ve bununla şöyle taşıyorum. Şöyle biraz aralık bırakalım. Evet arkadaşlar, siz sadece hayal edin ve gerisini Blender'a ve kendinize bırakın. Görmüş olduğunuz gibi bir masayı 3 farklı metot ile modelledik. Ya bu aslında arttırılabilir. Tamamen size kalmış bir şey. Ben burada sadece size mantığını göstermek istedim. Burada 3 tane farklı yol gösterdim. Nasıl kolayınıza gidiyorsa bu tarz bir modelleri onun üstünden giderek modelleyebilirsiniz. Burada ne yaptık? Hemen bir inceleyelim. Burada seçiyorum. Ctrl L dedim. Burada modelimizi parça parça halinde modelledik. Görmüş olduğunuz gibi burada objemiz farklı parçalar halinde. Peki burada nasıl? Ctrl L diyorum. Burada da parçalar halinde. Ama burada ne yaptık? Masamızı elimizden geldiğince temiz bir şekilde tek parça halinde modellemeye kalktık. Burada nasıl? Burada da farklı, yani tek tek obje halinde temiz bir şekilde modellemeye çalıştık. Burada ne yaptık? Biraz çizimden edge'i bunun biraz fazla oldu. Kaç tane? 64 tane vertex'i var bunun. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ama bu da tek parça halinde temiz bir şekilde çıktı. Yani bunların hepsi doğru metot. Bunda kaç tane? Bakın bunda da 24 tane vertex var. Bunda kaç tane var? Bunda 32 tane vertex var. Bunda kaç tane var? 64 tane. Yani bunu oyun motorunda kullanacak olsanız görmüş olduğunuz gibi büyük ihtimal bunu kullanırsınız. Çünkü bunun vertex sayısı az. Oyun motorlarında biliyorsunuz vertex sayısı en az objeler kullanılmaya özen gösterilir. Bu da bir gerçek. Evet, görmüş olduğunuz gibi birden farklı metot ile masamızı modelledik.
Bu tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış. Evet, ilk temel videomuzu burada bitiriyorum. İlk temelden kastım modelleme anlamında ilk temel dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki temel ders videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.